İyi akşamlar arkadaşlar. Şimdi biz saat 9.30'a geldik.
Miray sandalyeleri aldın mı yavrum?
Sahile gidiyoruz.
Baba onu da sen al ya poşet.
Aa, sandalyeler nerede?
Aşkım al gel de alayım ben. Ben alırım.
Maden suyu falan aldık şeye.
Ayıp ediyorum. Allah'ım.
Saçlar devam etmiyor. Biraz çok sıcak ya. Şöyle taş gibi takayım. Ha, iyi olmuş bak.
Baba gel bari.
Geliyorum bari. İşim var.
Arkadaşlar
Oo.
yemekten sonra biraz bulgur pilav yedim ya, sebzeli. Arkadaşlar çok rahatsız etti beni. Bir de balkona çıkıp oturamıyoruz.
Baba.
Böyle bir ter yapış yapış dedik, sahil serin olur. Sahile gidelim.
Baba.
Aşkım alalım kolumuza, ver birer tane.
Babam gelirse alacağız.
Sandalyeleri alacağız arkadaşlar, durun. Elimizi alalım.
Yavrum buyur canım. Bir tanem buyur.
Sandalyeni al.
Ben telefonu evde bıraksam.
Bırakma, al eline ya.
Sen bilirsin aşkım bırak.
Şarjlı dur.
Öbürünü alsaydık aşkı ya.
Fotoğraf falan çekersin. Ha?
Şu oturmalıyı alsaydık ya.
Ya bir tane var ondan.
Telefonum dursa olmaz.
Niye öbürleri nerede gülüm?
Terli giyivereyim değil mi ben şunu?
Telefonum şarjda olsa olmaz.
Olur aşkım.
Sen bilirsin, sen bilirsin.
Aşkım niye öbürleri nerede?
Bunları giymek istiyorum, boş ver.
Aşkım öbürleri nerede?
Terlik mi, sandalye mi? İki tane var ondan.
Sandalye.
Bir renk.
Öbürleri nerede?
Enes'kin nerede?
Niye getirmiyorlar ya? Tamam.
Uf, ya sahile gidiyorlar ya.
Yok mu?
Her şey kapalı.
Ya kendisi.
Çay
Kızım Miray'ın Rana'nınki nerede?
Randevu almadım.
Şeyin altına bak.
Kapalı.
kapalı kapalı.
Ya poşeti almadım.
Hadi biz gidelim arkadaşlar.
Poşet kalıyor, biz gidiyoruz.
Sıcak sıcak. <laughs> Poşeti unuttum.
Aa.
Açacak aldın mı?
Beni bekleyin.
Tamam aşkım, buradayız. Bir sahilde oturalım yarım saat, bir saat. Orada çekirdek falan çitlesin bizimkiler. Sonra gelelim. Arkadaşlar. Elbise de beni bir rahatsız etti, bir rahatsız etti.
Olsun bir şey olmaz gel gülüm. O kim görecek onu gel ya.
Çıkartmadım da. Spor yapacaktım.
Rahat edersin gel.
O da kaldı gibi. Canım isterse kısa bir spor yaparım gelince arkadaşlar.
Yavrum rahat edersin gel ya.
Güzel bir günü bitirdik. Bulaşıkları falan makineye yerleştirdim.
Miray ne yapalım şu halime bakar mısın?
Yerleri sildim. Bugün çamaşırları katladım. İyi iş yaptım yine de. Bir enerjiktim ama balkona girip çıkınca bak burası bile ne kadar sıcak. Bir sıcak. Havalandırmayı açıyorlar normalde, şimdi ben açtım.
O olmaz gerçekten. Aşkım biz dışarıda ne yapacağız?
Hadi görüşürüz. Sahil, deniz tarafı şeydir. Serin.
Tamam.
Deniz esiyor ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar, oğlum arıyor. Ay.
Oo. Şöyle yaptım. Akıl görmüyor. Kim kırmış? Neyi kırmış ya? Balkona şey aldık ya. Şey ne yapıyorsun?
Ben böyle şey alışkınım, gidelim hadi.
Gerçekten.
Burası en pahalı bir şey ya.
En pahalı bir şey. Yok ya, uygun.
Bak yere de bak.
Hı?